Homekoworld serverında oynayarak 100.000 TL'lik masaüstü topluyorum serisinin 3. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Şurada Talisman Upgrade 6M 41M GB 90. Gözüme bu çarptı. Direkt başlar başlamaz. Vitalis Random Chest 15M. Bu hala para yapıyor. Ulan Mob CR'de yapılıyor, bunu veriyor. Biz girmedik Mob CR'ye. Ay kötü olmuş bak şimdi. Baksana abi 15M'ye gidiyor. Water Element'e bak 55M. Biz ne yapalım arkadaşlar? Şöyle birkaç tane gem kıralım. Birkaç tane uzun zamandır kırmadığım için direkt bana sürpriz yaptı. KJ attı. Şimdi şunları da kıralım. 12 tane fragment unique. Şunları açıyoruz. Bunları açıyoruz arkadaşlar. Bunları o zaman şey yapalım, bir folder'a çevirelim. Bayağıdır folder'ı da çıkarmıyoruz ya. Bayağı oldu. Auto mining'im yok ki. Gem kıralım. Mining de yapmıyorum. Yani bayağı oldu mining yapmayalı. Evet, bundan da bir şey çıkmadı. Evet, bunlardan da 4 tane ruler var. Bunları da upgrade yapıyoruz. Ondan sonra CZ etkinlik ne var? Ödüllü etkinlik başlayacaktır diyor. Oo, o zaman gidiyoruz arkadaşlar. Saat 10'da 16 dakika var. Gidelim mi? Bakalım gidebilirsek gideriz arkadaşlar. Gidemeyebiliriz. Daha çünkü 16 dakika var. Ne olacağı belli değil. 24 tane folder'ımız var. Başka da bir şeyimiz kaldı mı? Aa, 20 tane şey var. 20 tane buradan. Hemen bunları da kıralım. 20 tane kaç para yapıyor? Oha. 15 milyon mu bu? 5 maili kırıyoruz. 4 tane. Tamam, 4 tane kırarız. Sıkıntı değil. 2 tane de bundan alacağız. Tamam. Şunları da kıralım arkadaşlar. Elimizdeymişken. Kaç kaç kırıyoruz ki bunları? Bir tane 5 mi? Oha. O zaman kıracağız arkadaşlar. 20 tanesi 5 mi kaç yapıyor? Hesaplayamadım ben. Tam kıralım bari. 16 tane kıralım dostlar. Unique materyallerden artı bir atıyor ya direkt. Çok hoşuma gidiyor ya. Şimdi 16 tane şey mi alacağım ben? 5 mi alacağım? 16 tane aldık mı? 2 tane daha alıyorum, oluyor. Ama şöyle bir tanesini şöyle atalım. Bakalım ne gelecek. Unique materyalde geliyor. Bunda gelmiyor. Çok garip değil mi ya? Bak. Normal %25 bir şey gelmiyor. Ben Allah belasını versin mi diyeyim? Ne diyeyim şu an? E hani? Ciddi olamazsın. Vallaha mı? Yok.
Abi nasıl pişman oldum ya. Keşke satsaydım lan. Yazıklar olsun. Vallahi billahi yazıklar olsun. Unique Material bundan 1000 katı abi. Unique Material bundan 1000 katı iyi. Kontu sattı. Bir tane 5M deneyelim. Silver bar'ı da alalım. Belki 5M ile değişmez. Silver bar'la değişir. Abi %25 bir tane atar mı ya? Bak Silver bar'la. O ne kadar zarar, ne kadar zarar. 8 GB vardı burada. 130M zarar. Bir şey yapmadım ki. Ben gidiyorum abi Balrog'lara farma. Şey açılısıya kadar. Açılısıya kadar ödüllü random. Evet arkadaşlar, random'a geldik. Bakalım randomda bir şeyler yapabileceğiz mi? Düşman var mı? Ramiz Karaeski orada. Böyle aslında bir şey yapsam, TC'leri bir tazelesem iyi olacak. Atlos'u da vuralım bir tane çaktırmadan. Tamam, geliyor, kaç kaç. Görmediniz mi? Adamlar geliyor oğlum. Bakmıyorlar ki abi. Baksalar kendilerine. Arkadaşlar darlama var. Darlama olduğu için randomda bir şey yapamıyoruz ama ya ben alsam iyi değil miydi ya? Ben de keseyim. Ne güzel vuruyoruz orada. Oo, Watt'a bak. Vay Watt'ım benim. Ne kadar vuruyorum? 1K vuruyorum. 18. Şey çok güzel değil mi abi? Kuryan abi. Kuryan fena. Teknesi yok mu? Beni bitiriyor. Mob da yok. Bir GB düşürmem lazım ki benim zararım çıksın. Yoksa olmaz böyle. Kira. Ben aldım. <laughs> Bırakıyorum abi makroya. Kesiyorum. Ama şimdi adam gelecek beni kesecek. Niye? Rivaliyim. Rivali olmuşumdur. Böyle paracıkları göndersene bize ya. Paracık paracık. Oo, durmuyor. Durmuyor. Geleni kesiyor. Gideni kesiyor. Böyle biraz nova atalım. Ah be. Belki 70'e düşerdik. Yoksa bak nasıl da şey yapıyor. Burası düşman mı? O değil de human kalabalık. Yani randomlarda bir şeyler düşürebiliriz diye düşünüyorum. Liot gel Liot. Şeyi kaçırdık ama olsun. Buna vurduk. Lust'tayız arkadaş. Slot. Kim geliyor? Bir geliyor. Bir tane kuryan geliyor. Lan arkamızdan vurdu. Ananı satayım. Hiç fark etmedim ya. Ya bu kadar sinsi yılanlamanın ne anlamı var ki yani? Atlıyor mu bu? Vur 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 vur. Ah, oğlum vursanıza be. Yemin vurmuyorlar ki.
Yani vursalar kesecektik ne güzel. Ustabaşı. Adamın 14K canı var be. Öl bari de hani. Ölmesi lazım. Ölmezse sıkıntı. Ya. Öleceğim bariz belliydi. Bari random'u falan vuralım. Ya bizim gönlümüz randomda abi. Ya hak. Kaçıyoruz buradan. Ton atıyoruz. Bir şey de düşmedi ya. Yazıklar olsun. Bu ne? Garges Bol. 6 satıyor. Kes onu albatroz. Evet arkadaşlar. Ne başladı? Bol randomlu etkinlik başladı dostlar. Bakalım bir şeyler alabileceğiz mi? Tayfunlara vuruyoruz. Tayfuncuklarımıza vuruyoruz arkadaşlar. Sol taraftan da bize Nova atıyorlar. Tabii ki de her zaman. Şu an orta kalabalık gibi arkadaşlar. Aa, buralarda falan çıkmış. Bari buradakileri keselim biz. Kaçalım. Şuraya bak. Kaç kişinin arasına giriyor da işte herkes ezik olduğu için. Ezik. Neden ezik? Çünkü şeyden kaynaklı. Herkes random'a bakıyor. Bak oradan bir tane kill geldi mesela. Oo. ML ekibi gelmiş. Haberimiz yok dostlar. Bir de tekme tekme atıyorlar ya. Face'e basıp duruyorlar. Sol taraftan da geliyor bir şeyler. Binklere vuralım. Ya atma şu Nova'yı. Çaktırmadan çaktırmadan randomlara vuralım dostlar. Ama kalabalık. Evet geldi bir tane. Lich King artı 1. Güzel. En azından bir tane drop alabildik. Bunları da vuralım. Birer tane. Dragon'a vurmam lazım. Şuna da vur. Ah, tamam. Dark Dragon'a çalışıyoruz. Lich King güzel diyorum da 5 mi arkadaşlar? Yani fazla bir para değil. Aslında bendeki artı 2'ler ya. Şu artı 1'leri falan toplayıp artı 2 atıp artı 2'leri 3'e atmak lazım. Biz artı 2'de kaldık. Şuraya bir Nova atalım. Birazcık geri çıksınlar. Ben buradan bir şey alamadık. Abi bunları niye vuramıyorum? Çok mu uzak kaldılar? Yarma. Yarmagedon. Armageddon vardı değil mi? Kimler atladı? Kimize atladı? Cahildir. Derbeder.
Ah beder beder. Oo, içimizde mami var. Mami mami. Beni görmüyorlar herhalde zırhımın şey olduğunu. Aa. Bir tane nova atalım bari. Beni es geçtiler. Dediler ki bu güçsüz adamı boş bırakın. Ama ben bu Türkleri atmam lazım Nova. Bak Mele ekibi kesti onlar herhalde. Ah, az ol. Az ol. Neden böyle yapıyorsun? Astraları dokunalım. Evet, burayı açalım. Felankor falan var. Şimdi Felankor'un drop'u bakalım bize gelecek mi? Master for Ice. Ah be. 18 öyle işte bana ya. Ya 5 kilo almışım. Ve bir tane atayım Nova. Belki ölür dedim. Ölmedi. Biz öldük. Felo'nun canı bir şey kalmamış yani. Felo'yu silikon tabancası. Ve çat. Bize bir şey gelmedi. Kim kesti? Deli Dana. Evet. Bize bu kadar yeter dostlar. Bize bu kadar yeter bura. Biz kaçalım. En iyisi bırakalım çarımızı. Farm'a. Bakalım Balrog boş mu? Bizim yer burası. İyidir Balrog. Oradan bize ekmek düşmüyor kolay kolay. Çok kalabalık. Yani bu bile nasıl düştü anlamadım yani. Farm yapa dursun dostlar. Arkadaşlar Cem moda kadar farm yapacağız. Mob CR falan yapmayı düşünmüyorum. Kutular güzel mi bilmiyorum da Mob CR'deki kutular. GM moda kadar Balrog'da farm yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 4M ve fizik SC'ler gelmeye başladı. 4M'leri burayı stoklayalım. Şimdi karşı slottayız arkadaşlar. Biz Human ırkı olarak Horus'lardayız. Onlar da bizim slotlar arkadaşlar. Değişmeli oynuyoruz. Değişmeli bir şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım ne kadar kasacağız. Üzerimizde 4M var. İnşallah güzel bir şey kasarız. Burada bir şey mi var? Niye takılıyor? Ama arkadaşlar kasamıyoruz. Los Tecas köpekleri bizi darlıyor. Bizi darlıyor arkadaşlar. Olsun. Darlasınlar. Yapacak bir şey yok. Darladıkları kadar kasarız biz de. Önemli değil. Ama yine kendisi de farm yapamayacak. Hiç öyle sıkıntı yok. Eğer bana şey yapacaksa, darlayacaksa arkadaşını falan çağırıyordur kesmeye. Gelecek illa biri gelecek. Arkadaşlar Mob CR başladı. Yani 17 dakika oldu zannedersem. Şöyle bakayım telefondan. 15, yani 15 dakika falan olmuş.
Şu an sessiz sessiz sakin sakin farm yapıyoruz. Kutu tamam, kutu güzel ama 4 tur yapsak 4 tur yapabilir miyiz ki acaba Mob CR'den? 8 tane kutu gelecek. Ama ve lakin bana bakın arkadaşlar, bana bakın. 9 tane 4M geldi. 9 kere 4 36M. Yani çok güzel geliyor ya. Abi Balrog, Karamon. Sadece randomda falan kasmamak gerek. Tam randomda GB falan geliyor. Silver bar geliyor. Ama yani Geni'yi falan burada bırakıyorsun. Bir çarla da randoma geçiyorsun. Oradan alıyorsun GB'leri falan. Abi ondan sonra bu GB'leri satıyorsun. Fena. Ya birazcık sohbet edelim. Ne edelim arkadaşlar? Şu şekilde. Benim çarıma kaç para teklif edersiniz? Talisman 11, Avatar 5, Secret 7 var üzerimizde. Taurus Ring 3, Aztec Gold Fulitol 21, Drakimis SAAA. Bunlar da var. Mage Silk Robe artı 6, Crystal Helmet artı 6, 25'lik şeyler de var görüyorsunuz, arrow'lar. Akra Iron Belt Necklace artı 1. Yani Forty LKP'ler bir artı 2. Diğerleri güzel diye düşünüyorum. Buna kaç para teklif edersiniz? Bana bir teklifte bulunsanız şu kadar para versem satar mısın der misiniz? Ama öyle 1-2 bin teklif etmeyin yani. Birazcık şey olması lazım. Beni cezbetmesi lazım. Cezbedici rakamlar kullanın lütfen. Ki ben satayım. Yoksa satmam. Neyi satayım? Yani birleşimde oynuyoruz bir ay boyunca burada. Farm yapıyoruz. Öyle. Böyle cezbedici bir rakam söylerseniz satabilirim ama. Arkadaşlar Mob CR'nin bitmesine 7 dakika kaldı. Şimdi daha demin bu 105 M'de şeyden geldi. Taurus Belt artı birim vardı. O slave oldu. Yani 4M vardı burada. Şeyde de 6, 12, 14 tane 4M geldi. 4 4 16, 56M. Oradan 56M var arkadaşlar. Şimdi GM moda kadar kastım burada. 6 dakikada ben yemeğe geçiyorum. Geliyorum arkadaşlar. Evet dostlar, Balrog'dan yapmış olduğumuz farm bakalım ne kadar, kaç M kasmışız. 40 M burada. Boostları falan dahil etmeyeceğim bu ne kadar kastığımıza dahil. Şu alttaki ezik seyircileri yapsam 68 M, 71 M arkadaşlar. Güzel mi sizce? Bence gayet güzel efendim. Şimdi bir tane neyimiz var? Süreli firnamız var. Nerede? Heh, burada. Saat 10.37'de bir şey kalmadı. Tam bir saat kalmış.
Bir tane upgrade yapmak istiyorum. Ama ne yapacağım bakalım, elimizde ne var. Undef Plutol artı 11 var. O zaman bunu atmayalım ya. Şimdi benim geçirme riskim yok biliyorsunuz. Şurada bir tane 8 var. Bunu 9'a atalım. Zaten süreli item. Yani başka da bir şey yok. Atabileceğim. Bunlar var da dursun onlar şimdilik burada. Ben bunu atayım abi. Şunun şeyi açayım ben. Sırf trina boşa gitmesin diye. Çünkü geçenlerde bir tane daha böyle süreli trinem vardı. Boşa gitti. Hani buna trina değmez ama süreli ne de olsa. Belki bir saat içerisinde unutacaktım, gidecekti. En azından hiç yoktan bir tane silahımızı silmiş bulunacağız. %7.21 bir oran var. Bastık arkadaşlar ama iptal ettik. Neden? Çünkü kamp 1'e geçiyoruz arkadaşlar. Oo, burada 10K game cash koymuşlar. 6-7 GB. Güzel para, güzel. Şöyle efendim basıyoruz. Basacağız. Adam 8 week dwarf bastı. Tamam, şu kırmızı gitmedi. Bastım. Yakmışım. Bastım derken. O kırmızılıklar gittiğinde bastık ama yandı. Yok. Gördüğünüz gibi yani 9 Plutol yanmasından iyi. En azından moralimiz bozulmuyor. <laughs>